Merhaba canım yol arkadaşlarım. Ben Mistik Leydi. Herkesin para harcamayı sevdiği şeyler farklıdır. Kimi yatırım, kimi iyi bir araba veya ev için, kimi ise dünyayı gezmek, alışveriş yapmak, yiyip içip doyasıya eğlenmek için. Para harcama alışkanlığımız doğduğumuz ayla ilgili olabilir. İşte bu videoda doğduğunuz aya göre parayı en çok neye ve nasıl harcıyorsunuz? Biriktirmeyi mi yoksa harcamayı mı seviyorsunuz? Tutumlu musunuz yoksa değil misiniz? Ama her şeyden önemlisi parayla ilgili almanız gereken dersi öğrenebileceksiniz. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Eğer Ocak ayında doğduysan, para kazanmak da dahil olmak üzere her şey için çok çalışırsın. Bu yüzden sabırla yatırım yapar ve acil bir durum için sürekli para biriktirirsin. Paralarını genel olarak yaşam inşa etmek için kullanırsın. Çok tutumlusun. Paraya yaklaşımınsa her zaman mantıklıdır. Çoğu zaman herkesi düşünürken kendini unutma döngüsüne düşebilirsin. Para dersinse sınır koymak ve paranın başkasını değil önce seni güvene alması gerektiğini fark etmek. Şubat ayında doğduysan parayla ilişkin mantığa dayanıyor ve genel olarak akıllı olduğun için her zaman yenilikçi ürünler arayışındasın. En son teknolojide kalmak ister ve orada olmak için para harcamaktan asla korkmazsın. Yine de aşırı harcamaya kaçmaz, bu durumu dikkatli bir şekilde dengelersin. Kimi zaman hayatın yükünü hep sen taşımak zorundaymışsın gibi hissedebilirsin. Para dersinse sorumluluğu paylaşmayı ve ben de destek alabilirim demeyi öğrenmek. Mart ayında doğduysan parayla çok da fazla ilgilenmezsin. Çünkü sana göre hayatta paradan daha çok endişelenecek durumlar var. Parayı sevdiklerini daha iyi hale getirmek için harcarsın. Çok merhametlisin ve paranı genellikle iyilik yapmak için kullanmayı düşünürsün. Bir sürü fikrin, yardımın ve bu konuda enerjin var. Ama karşılığını almakta biraz zorlanabilirsin.
Para dersinse emeğini sahiplenmek ve değerinin, yaptıklarının karşılığını almayı öğrenmek. Eğer Nisan ayında doğduysan, para senin için bir eğlence aracı. Çoğu zaman eğlenceye para ayırmak varken biriktirmeyi anlamsız buluyorsun. Kısa ya da uzun vadeli yatırımlar pek sana göre değil. Dürtüsel bir burç olduğundan dolayı sinirlerini yatıştırmak için alışverişe çıkabilir ve para harcadıkça mutlu olduğunu düşünebilirsin. Hızlı başlıyor ama aynı hızla vazgeçebiliyorsun. Para dersinse istikrar kurmak ve başladığın her işi tamamlamayı kendine alışkanlık haline getirmek. Mayıs ayında doğduysan, her ne kadar keyif insanı olsan da söz konusu para olunca biriktirmeyi seviyorsun. Şu anda elindeki parayı bir kenara koyup ileride yaşayacağın bir sıkıntıyı gidermek için o parayı kullanmak seni mutlu ediyor. Parayı idareli kullanmaksa tam sana göre. Rahatlık, konfor alanın güçlü ve güvense senin için çok önemli. Para dersinse konfor alanından biraz çıkınca bolluğun sana aktığını görmek. Haziran ayında doğduysan, senin çoğunlukla para harcadığın şeyler kıyafet veya aksesuar gibi. Üzerine giyip gösterebileceğin her şey için titizlikle araştırma yapıyorsun. Şık görünmeyi ve göz alıcı kıyafetler giymeyi çok seviyorsun. Sunum senin için önemli. Bu nedenle kendini iyi göstermek için para harcamaktan asla çekinmiyorsun. Ancak tüm bunların yanında para senin hayatında genellikle sevgi ve aile temalarıyla karışabiliyor. Para dersinse kendi param, kendi seçimim diyebilmeyi öğrenebilmek. Temmuz ayında doğduysan para senin için bir güvence. Bu nedenle mutlaka fazla para kazanmak ve birikim yapmak istiyorsun. Ayrıca daima bir köşede paran olmalı. Aksi halde kendini çok güvensiz hissediyorsun. Çok düşünüyor ve çok sorguluyor. Bazense bu yüzden adım atamıyorsun. Para dersinse kendine güvenmek ve fazla analiz etmeyi bırakıp adım atmak.
Ağustos ayında doğduysan sen çok cömertsin. Sevdiklerine hediyeler almayı çok seviyorsun. Mutlu etmek ve mutlu olmak için paraya ihtiyaç duyuyorsun. Gösterişlisin ve para harcamaktan asla korkmuyorsun. Para biriktirmek hedeflerin arasında yer alıyor. Trendleri takip etmeyi ve gösterişli olmayı seviyorsun. Para konuları duygularına çok bağlı ilerliyor. İyiysen akıyor, düşersen tıkanıyor. Para dersinse duyguların dalgalansa bile ekonomik düzenini korumayı öğrenmek. Eylül ayında doğduysan her zaman ihtiyatlısın. Asla boş yere para harcayacak birisi değilsin. Ancak satın almak mantıklıysa ve bir ihtiyacın varsa ya da kendini geliştirmek için para harcarsın. Yatırımlarını çok doğru yerlere yaparsın. Harcamayı daima yatırım yapmak olarak düşünürsün. Kontrollü olma isteğin fırsatları kaçırmana sebep olabilir. Para dersinse kendini biraz serbest bırakmak ve mükemmel olmayı beklememek. Ekim ayında doğduysan güzelliğe ve estetiğe aşıksın. Dış görünüme ve ev dekorasyonlarına para harcamak senin için çok kolay. Ayrıca paralarını sevdiklerinle paylaşmaktan da hiç çekinmiyorsun. Güçlü görünmek ve beğenilmek isteği bazen sana gereksiz harcamalar yaptırabiliyor. Para dersinse parayı kendini kanıtlamak için değil, değer yaratmak adına kullanmak. Kasım ayında doğduysan para harcamak konusunda genellikle dikkatli ve tutumlusun. Çok iyi ve çok kolay para kazanma kabiliyetin var ve her ihtimale karşı tasarruf etme ihtiyacındasın. Köşede paran varsa kendini iyi hissedersin. Para biriktirmek sana güven verir. Ama dikkat et, içine kapanınca para da seninle birlikte içeri çekiliyor. Para dersinse görünür olmak, paylaşmak ve hayat beni destekliyor demeyi öğrenmek.
Aralık ayında doğduysan, sen iyi şans gezegeni olan Jüpiter tarafından yönetiliyorsun demektir. Dolayısıyla para sana çok rahat bir şekilde gelebilir. Para söz konusu olduğunda ya kolayca kazanır ya da onu kazanmak için nasıl çalışacağını iyi bilirsin. Bu yüzden rahat para harcarsın. Çünkü sana akış olacağından eminsin. Ancak bazen geçmişte yaşadığın kayıpların iç dünyanda bugün hala kararlarını etkiliyor olabilir. Para dersinse geçmişi bırakıp yeni bir para döngüsü başlatmaya izin vermek. Evet canlarım, merak ediyorum. Siz hangi ayda doğdunuz? Ve hangileri size uyuyor? Lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca enerjiye dahil olmak için yoruma para dersimi aldım, para akışım başlasın yazın. Para talebinizi açığa çıkarın, evren sizi duysun. Mucizeleriniz hayrınıza, şifanız sonsuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.